Bu fenomenlerin al birini vur ötekine özellikleri arasında birbirlerine benzer paylaşımlar yapmaları, arabalarına isimlerinin olduğu plakaları almaları, giydikleri kıyafetler, yaptıkları işler, hatta gece yatağa girerken giydikleri pijamaların bile aynı olması, adeta birbirlerinin kopyasıymış gibi gelen sosyal medya fenomenlerinin tıpatıp aynı tür paylaşımlarını sizler için videomuzda inceledik. Öncelikle kadın olan fenomenlerin güzellik sektörüne ilgileri olması hepsinin ortak noktası. Mesela Özlem Öz, Şulemsi, Banu Parlak, Nez Demir, Aymira Koçaklı gibi fenomenlerin hepsinin güzellik merkezi var. Tabii ki araba bu işin en önemli dönüm noktalarından birisi. Mesela Dilan ve Engin Polat'ın lüks araçları ve baş harflerinden oluşan araba plakaları günlerce konuşulmuştu. Sosyal medyada boy gösteren diğer tüm fenomenlerin aldıkları araçlarda tıpkı Dilan ve Engin Polat gibi araç plakaları aynı tarzda. Hepsinin isimlerinin baş harfi plakalarında mevcut. Bu hepsinin ortak özelliği. Örneğin tekstil işine girdikten sonra hayatı baştan aşağı değişen Rabia Toprak da baş harflerinden oluşan plakalı arabaya binen isimlerden birisi. Güzellik sektörünün ardından müzik dünyasına da el atmasalar olur mu hiç? Elbette olmaz.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Hadi o zaman enerji.
Evren bize, ben sana hala aşığım aşık.
Elimde valizim İstanbul.
Dilan Polat, Enerji adlı şarkısıyla milyonlara ulaştı mesela. Müzik dünyasına adım atan Banu Parlak ve Ece Ronay dışında Şulemsi ile eşi de bu yolu izlemiş ve Temmuz ayında dinleyiciyle buluştuğu Tebessüm adlı parçası ile dikkatleri üzerine çekmişti. Bir diğer konu ise giydikleri pijamalar. Dilan Polat'ın pijamaları sosyal medyada adeta viral olmuştu. Polat'ın giydiği kalpli pijamaların aynısını Özlem Öz ve Nez Demir de giymişti. Engin Polat'ın eşine milyon liralık lüks jip hediye etmesi, diğer fenomenlerin kocalarını da harekete geçirmiş, Tayyar Öz, eşi Özlem Öz'e, Yasin Kaya da eşi Şule Kaya'ya. Güzellik merkezi açılışında balonlarla süsledikleri arabaları hediye etmişlerdi. Dilan Polat'ın bilerek yapıyorum diye belirttiği altın tozlu kahveyi altınlı kahve fincanından içmesi çok konuşulmuştu. Ardından Polat'ın arkadaşı olan Nevra Bilem de aynı kahve fincanıyla kahve içerek dikkatleri üzerine çekti. Son olarak da yaptıkları umre paylaşımları diyelim mi? Dilan Polat'ın ardından umre ziyaretlerini gerçekleştiren diğer fenomenlerin paylaşımları da sosyal medyada en ön sırada yer almıştı. Ha, bir de hepsinin ne hikmetse Dubai ziyaretleri bulunuyor. Dubai'ye gidip icazet almayan fenomen adeta fenomenden sayılmıyor gibi.